Arkadaşlarım merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir, hayırlı akşamlarınız olsun. Ben size akşamdan açıyorum bu videoyu, akşamdan selam veriyorum. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız, nasıl gidiyor hayat arkadaşlarım? Benim gibi bir gününüz neşeli, bir gününüz üzüntülü, bir gününüz dertli, kederli mi geçiyor? Canlarım ne yapıyorum? Ablamın, e, eltim olan ablamın Antalya'dan e, gelini geldi. Gelini gelince öbür Karabük'teki gelini de geldi. Kız da burada. Şimdi Arif büyük yeğenim de geldi. Ablam köy horozu kesti onlara. Ziyafet çekecek yani çocuklarına. Ee, Antalya'daki gelini rahmetli e, yavrumun Kayra'nın annesi. Bana da dedi ki ablasının ben börek yaptım, ta, horozu pişirdim. Sen de bir malay yap gel dedi. Ben de dedim arkadaşlarımla yapayım. Konuşa konuşa, dertleşe dertleşe yapayım onlarla dedim canlarım. Yarın e, yeğenimle Zonguldak'a dönüyorum. Bu akşam beraber bir yemek yiyelim, bir ziyafet yap kendimize yani. Canlarım ziyafet derken işte evde ne varsa onlar yani. Özel bir şey değil. Zaten bu aralar pasta, börek, e, bahçelerden fırsat bulayıp da pasta, börek, çörek gibi bir şeyler gösteremiyorum size. Ablamın gelinleri de beni kesinlikle evde yemek yedirmiyorlar. Kahvaltıdan tutun, üç öğün yemeği orada ye. Burada yapıyorum bir şeyler. Çok önemli şeyler yapmadığım için göstermiyorum canlarım size. Zaten şeyim de iyi değil, hiç moralim de iyi değil. Yeğenimi götürdüler işte. Yarın Kocaeli'de, Kocaeli Üniversitesi'nde sevk ediyormuşlar yeğenimi canlarım. Orada bir test olacakmış. Artık ne testse şu hastalıkta diyemiyorum canlarım. Sadece doktorun şüphe, şüphe halinde lösemiden şüphelenmiş. Ama inanın biz de yerde mi geziyoruz, gökte mi geziyoruz? E, inanın arkadaşlarım belli değil. Şimdi e, şey koydum arkadaşlarım, çırpıcımı koydum. Şimdi kepçe işi bu. Kepçeyle yapacağım. Yani bizim yöresel malayımız arkadaşlarım. Bunlar kalabalık olunca, böyle tavuk, köy tavuğu olunca, kemikli et olunca, tereyağı, süt üzeri yoğurt yani kaymak olunca biz bunu yaparız canlarım. Ve çocuklarımız bilmediği için, biz bildiğimiz için çok severek yerler bunu. Yöresel bir yemek canlarım bu. Ama inanın içten gelerek bir ne bir şey hiç kesinlikle yapmıyorum. Ellerimi yıkayacağım canlarım. Kesinlikle de istemiyorum.
Arkadaşlar moral bozuk, kol kanat kırık. İnanır mısınız? Böyle sizinle de dertleşemesem kendi kendime inanın kafayı yerim arkadaşlar. Bugün o şey dedi, Oğuzhan dedi, anne biraz Zonguldak'a gel dedi. Bakarsın atlar gider dedi, gideriz. Eymen'e bakmaya dedi. Birkaç günlüğüne dedim. Şimdi çok da yoğun canlarım. Köyde işler çok da yoğun. Bağda bahçede artık bir yandan oluyor, bir yandan olanlar var, bir yandan kuruyanlar var, bir yandan konserveler. Yani arkadaşlarım bir yandan yani kışlık kış hazırlıkları, öyle yoğun bir günlerimiz geçiyor. Yani bir günde iki tane video bile oluyor canlarım. Hepsini göstersek moraller iyi olsa. Her videomda artık yani bana abone olun, bana destek vermekten demekse her videomda, videomda şunu söyleyeceğim. Canınızın sağlığı sağlık olsun. Sağlıktan ötesi yalan canlarım. Purtuk kalmayacak canlarım bunda. Böyle karıştıra karıştıra güç işi bu. Böyle bir on dakika bu şekilde artık un koymayacağım. Çok kıvamı böyle güzel oldu. Çırpıcıyla ilk başta çırpıcıyla başladığım iyi oldu. Ya biz bunun şeyiyiz yani her zaman yaptığımız için elimiz çok yatkın. Canlarım neden olduğunu da söyleyeyim size. Mısır unu. E, atıyorum bir kilo mısır unu, mısır ununun içine bir bardak iki yüz milim bardaklara bir bardak beyaz un yetiyor. Varsa buğday unu. Yoksa beyaz kullandığımız normal un. Bu şekilde canlarım. Eğer e, çekim, çekim yaptırırlarsa ablamlarda bir sofranın resmini çekerim ama çekim yaptırırlarsa, konuşurlarsa, müsaade verirlerse çekerim canlarım. Öyle olmazsa e, başka bir işte görüşürüz. Çünkü bir beş dakika daha pişireceğim bunu böyle. Arkadaşlar malayımızı yaptık. Şu şöyle temiz tepsimizi aldık. Şöyle e, kaşığımızı için tabağımıza su aldık. Kaşığımızı sulayacağız. Şimdi malayı nasıl şekilde şey yapıyorum bakın.
Özlediniz değil mi?
Şu şekil arkadaşlar kaşığı ıslıyoruz. Bu şekil.
Gelinir mi Karadeniz'den? Ben hırpacıyım donuyorum burada.
Bu şekil arkadaşlarım. Tabağımıza komple hepsini de
Tabii gelinir mi? Oh, yatakta yorgan yatıyorum, mis gibi uyuyabildim sonunda ya.
yayıyoruz canlarım.
Yemin ediyorum bu arada şimdi onun sıcağını nasıl çekeceğim diye
Bu bitti. Bunun işim de bitti. Şimdi canlarım aynı kaşık yardımıyla sürekli böyle şöyle size daha güzel göstereyim, daha iyi olsun.
Akşam yedide
Yapan kardeşim olur. Allah razı olsun diyen bir kardeşim olur. Belli olmaz. Dünya hali. Şimdi sadece yemekler illaki Zonguldak'mış, Karabük'müş, Devrek'miş gibi olmuyor. Her gelenin her şeyin yemeği farklı oluyor. Herkes yemeğini yapıyor. Bugün e, YouTube'da gezerken arkadaşlarım Kastamonu'nun meşhur etli ekmeğini gördüm.
Yani yeter artık.
Ama kesinlikle kesinlikle yapacağım. Şu can sağlığı dedim ya canlarım, bir güzel bir haber alabilsem çok duanıza ihtiyacım var. Gerçekten çok ihtiyacım var. Hepinizden Yasin bilenlerden birer Yasin istiyorum. Hepinizden Allah şifasını versin. Eymen Efe'nin demenizi istiyorum canlarım. Benim, benden de siz bir dua, bir Yasin annenize, babanıza, hastalarınıza, ölmüşlerinize isterseniz ben seve seve hepsini yaparım arkadaşlarım. Yeter ki bir mesaj, bir destek, desteğin altına bir şey yazın. Benim şeyim bu. Bu dünya üç günlük arkadaşlarım. Biz paylaşmasını bilelim. Biz yeter ki anlaşmasını bilelim. Bu şekilde hepsini dolduracağım canlarım. Bakın arkadaşlarım, bu şekil bir tepsi malayımı kurtardım. Şimdi mısır ununda bulamış tenceremi, kepçemi, tabağımı, kaşığımı suya koyuyorum. Çabuk çıkması için mısır unu çabuk koyuverir kendine. Bakın kaşıktan koyuverdi bile. Arkadaşlarım dediğim gibi bu süt, sütün üzeriyle süt şeyiyle yenir, tereyağıyla yenir, tavukla yenir, etle yenir, pekmezli cevizli yenir. Bizim yörenin de çok severek sevildiği, çok severek de yendiği, kalabalıkla yenen bir yemektir bu. Malay.
Yunus hadi.
Börekli tavuk arkadaşlar. Bu böreğiyle yapılmış, yapılan köy horozu.
Köy tavuğu. Horoz mu bu?
<laughs> He, horoz. Bu da malay.
Malay.
Alın çocuklar.
Yine horozlu malay, horozlu tavuklu arkadaşlarım.
Kızlar. Al kızlar.
Bu şekil.
Sen dedim beyaz
Şimdi çocukların sesinden anlaşılmıyor arkadaşlar. Bizlere afiyet olsun. Sizlere de tekrar görüşürüz. Arkadaşlar yeğenim Asya ile ablam, yani anneanne ile torun çekişek.
Çekse. Ha.
Tavuğun çekişek kemiğine girdiler.
Ben de iki yüz bin lira para vereceğim.
Ablam iki yüz bin lira para verecek.
Tamam. <laughs>
Sen kızım.
Keşke ben anamına girseydim.
<laughs>
Ben de ona namaz elbisesi alacağım.
Abi Asya'dan nam namaz elbisesi
O da bana namaz elbisesi.
Ne oldu şimdi?
aldıracak.
Daha yok, daha hiçbir şey yok.
Babaanne.
Aklımda. Aklımda.
Kızım ne olacak biliyor musun? Ben sana söyleyeyim. Anneannen elinden hiçbir şey almayacaksın.
Ben
Hiçbir şey alıp diye yemeyişe vermeyecek. Sen ona deyince yades diyeceksin, tamam mı? La, aslında yades değil, lades.
Ne isteyeceğim?
Biz yades deriz.
O ne?
E, e, o işi de yeneceksin. Anneanneni öyle yeneceksin. O tuyumuna olmuyor. Bu la, ladesine girdiniz siz şimdi.
Ne onun adı?
Kızım bir su götürme bana sen hadi.
O ne ya?
Ya da.
Aa! <laughs> Abla sayılmıyor. Hayır sayılmıyor abla. Çok çabuk yenge.
Ama o ne?
<laughs>
O, anlamıyor ama.
Yok.
Düşersin, öyle yapma. Öyle yapma. Kay bakalım, arkadaşların da kayacak hadi. Aferin kızıma.
Kızım.
Anne, sen alır mısın?
Tabii ki alırım. Ezan bitsin arkadaşlar, öyle konuşacağım. Hayır. Beren hayır. Hayır. Hayır kızım. Beren. Olmaz. Orası olmaz. Evet. Şeye gidiyor. Köprüye gidiyor. Bak buralar boş yavrum, olmaz. Konuş bakayım. Hadi.
Arkadaşlar ben şimdi
Nereye geldin sen?
Baba.
Ne yapıyorsun parkta?
Oyun
Oyun oynuyorsun. Dedin yanına, dedin yanına çıktın mı?
Evet.
Ne yedin orada?
Ben sonra
Lahmacun ve kebap. Bakın arkadaşlar, Beren tırmanıyor. Beren dağcı olacak. Oo ya, ya tırmanamadın kızım. Hadi. Hadi kızıma. Hadi kızıma. Hadi kızıma. Aferin. Hadi kızım. Arkadaşlar nasılsınız? Ee, yarım kalan videom vardı. Onu tamamlıyorum. Zonguldak'a geldim arkadaşlar. Kızımla torunumla görüştüm. Yemek yedik beraber. Şimdi kızımı biraz parkta dolaştırıyoruz. Buraları umarım yapım çalışmaları var. Tam e, böyle e, çocukların oynayacağı güzel bir alan değil. Tam Zonguldak'ın merkezi göbeği burası ama yapım onarım çalıştığı için, olduğu için e, düzgün bir park değil arkadaşlar. Diyor kızım, bir ülkede namussuzlar kadar namuslular da cesur olmadıkça o ülkede kurtuluş zordur. İsmet İnönü. Arkadaşlarım, İsmet İnönü'nün heykeli. Ne kadar güzel bir söz söylemiş. Gel kızım şurayı dur da senin resmini çekeyim hadi. Torunumla güzel bir gün geçiriyorum arkadaşlar. Kuşların peşi, güvercinlerin peşinde. Yem bulamadık, yem atacaktık. Yemci yok kızım burada. Onların da maşallah. Düşersin canım benim. Dikkat et.
Oo! Ayağını vurdu değil mi kızım?
Yavaş.
Evet arkadaşlar, Zonguldak'ın sahili. Buralarda yapılıyor böyle. Ama geçen burada bir tane çocuk düşmüş, boğulmuş. on altı yaşlarında. Daha bak bak kızım orada var bak. E, oraya zaten kendi kesinlikle kesinlikle burada denize menize girilir mi asla? Burası sahil değil ki. Burası insana şeyi al içine çeker, Allah korusun, göstermesin yani. Şöyle Zonguldak'ın görüntüsüyle, deniz görüntüsüyle biraz arkadaşlar, gurbette olan arkadaşlarımız özlem gidersin.
Ah, balık atladı.
Hı?
Balık atladı bak. Bak orada balık sürüsü var bak.
Hani bakalım hiç görebileceğiz mi?
Gördün mü? Şuraya bak. Balık sürüsü var orada.
Nerede kızım?
Anne şu önüme bak. Benim parmağımın ucuna bak.
Ay da gördüm gördüm.
Ya balık bak şimdi balık bak bak orası komple balıklar.
<laughs> Ne onlar? Evet evet, siyah siyah şey gibi. Ne balığı ki onlar? Aa geliyor bak bak, dalgayla beri beri geliyorlar.
Anne şişik balık.
Bak geliyorlar geliyorlar. Bak bak dalga vurdukça bu tarafa doğru geliyor.
Bak onlar şimdi de arada zıplıyorlar da. Arada balıklar da atlıyor.
Geliyor bak, şuraya kadar geldiler. Evet.
Birazcık yukarı gidiyor.
Aa, bak gel.
Balık yine atladı. Gördün mü? Göremedin mi?
Aynı şey hani denizde çöp gibi görünüyorlar ama sürü balık onlar. Bu ne balığı olur kızım bu kenarda?
Küçük bunlar şey kefal olabilir bilmiyorum ki şey.
Hamsi olmaz bu sayı, bu, bu mevsimde daha olmaz hamsi.
Yok hamsi değil. Pisos sazan şey olabilirler.
O zaman hamsi mi?
Sazan balığı. Bakalım başka balıklar atlayacak mı? Aa balıklar oraya geldi. Görüyor musun balıkları?
Şimdi erken çıktı arkadaşlar, geliyor. Karşıda.
Burada balıklar var.
Ay ben burada mümkün değil yeri olmaz oturamam Mustafa. Ay ben bu koruma falan yok ya.
Hayır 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 deden görür onları.
Ben yok burası tehlikeli burası ama esiyor güzel. Yok korumasız çok kötü burası.
Görebiliyor musun onları?
Bak görür mü? Görünür mü? Bak bak nasıl büyük balıklar dibe doğru vuruyorlar.
Oo.
Bunlar ne Mustafa? Ne balığı yani?
Sazan.
Gözüküyor oğlum, dur, gözüküyor.
Yazık o paralara ya.
Düğün var herhalde. Bir şey var. Ya da çıkmaz ki buradan oraya.